Evet, siteye nasıl gireceğinizi anlatayım. Instagram'a girdik, aşağıdaki arama işaretledim. Arama bölümüne tıklıyoruz, sonra yukarıda hobi çiçekçilik yazıyoruz. Yazınca sayfalarım önünüze çıkacak. İki tane Instagram hesabım var, üsttekine tıklıyorsunuz. Tıklayınca Instagram sayfam açılıyor. Açıklama bölümünde el işaretinin altında mavi renk linke tıklıyorsunuz. Sizi satış sayfama götürecek. Satış sayfam açılacak. Açıldığında karşımıza çok çeşit canlı çiçekler, dekoratif çiçek ve vazo çeşitler çıkacak. Ürünlerimiz bunlar: özel tür gül sardunya, özel tür sarkan sakız sardunya, budur sardunya çeşitleri, klasik top katmerli sardunya çeşitleri, parlak Mustafa kaktüs çeşitleri, sukulent çeşitleri, yaprak güzeli sarmaşık çeşitler, salon ve büro bitkiler, dekoratif çiçek saksı, vazo ve mumluk çeşitleri. Bakıp istediğinizi seçip sepete ekleyin. Fiyatlarına bakıp istediğinizi seçip sepete atıp birlikte alabilirsiniz ya da hemen al tıklayarak bir tane ürün de alabilirsiniz. Hemen alın tıkladıktan sonra karşınıza bir satın alma formu çıkacak. Ad soyad adresinizi yazdıktan sonra ödemeye geçin. Ödemeye tıkladıktan sonra işlemler tamamlanacak. Bunlar sepete attıklarım. Sepete attıklarınız şu şekil görünecek. Toplam ödeme altta yazılı. Ad soyad adres yazmadan ödemeye geçseniz bilgi formu bir daha karşınıza çıkacak. Bilgileri eksiksiz doldurduktan sonra ödemeye geçip sipariş oluşturabilirsiniz. Hesabı değiştirmeye gidelim. Bu Facebook hesabından çıkıp diğer Facebook hesabıma şu şekil giriş yapıyorum. Bu da Facebook hesabım. İki tane Facebook hesabım var. Bir tane bu aynı şekilde evet işareti aşağı doğru işaretlenmiş olduğu linke tıklayarak yine az önce göstermiş olduğum sayfama girebilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra yukarıdaki arama butonuna tıklayarak hobi çiçekçilik yazarak karşınıza gruplarım, Facebook hesaplarım çıkacak. Üstteki hobi çiçekliğe tıklayarak yine aynı şekilde el işareti altındaki linke tıklayarak satış sayfama girip çok uyguna her türlü çiçek sahibi olabilirsiniz. Hobi çiçekçiliği güvencesiyle kargo bakımında hiç şikayet almıyor yazın. Hava alacak bir şekilde şeffaf kargo yapıyorum kışın. Soğuk almayacak bir şekilde sağlıklı çiçeklere kavuşabilirsiniz. Memnun kalmayan iade edebilir. Kanallarıma abone olun, takip edin, beğenip destek olabilirsiniz. Mesajlarda, yorumlarda, sitede ulaşabilirsiniz. Hobi çiçekçiliğe ulaşmak çok kolay. Böylece videomuzun sonuna geldik. Umarım verdiğim bilgilerden memnun kalmışsınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.